Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Muhammed Selim'le birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Oha, ne yaptın lan? Lan hemen evi su doldurdu ya. Arkadaşlar Minecraft'taki ilk videomuz. Bakalım beğenecek misiniz? Şemale ne lan? Arkadaşlar Muhammed Selim'le birlikte Minecraft oynuyoruz ama ne yaptın oğlum sen? Oğlum niye vuruyorsun bana? Al. Ne lazım sana söyle. Meşale mi lazım? Al sana bir sürü meşale attım. Al, al. Meşaleleri de al. Tamam, ne yapıyoruz? Dışarıya mı dalıyoruz? Arkadaşlar Minecraft'taki ilk oyunumuz. Muhammed Selim benden daha çok oynuyor. Ben de az buçuk öğrenmiş sayılırım ama Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Değişik Minecraft mod videoları falan da çekeriz bu arada. Ne alayım la? Evimizi yıkmışlardı. Geri... Ya niye böyle dandik bir şey yapmışlar? Doğru düzgün bir şey yapsaydınız ya. Dur bakayım arkadaşlar, ev böyle genel çoğunluğu benim tasarımım evin ama dün bir Discord'daki arkadaşlar saldırıya uğradılar. Uğrattılar daha doğrusu. Saldırdılar, yıktılar, geri yapmışlar. Ne var oğlum burada? Yani zombi mi öldüreyim? Gelin lan. Dur kapıyı kapatayım da içeri girmesinler. Oh, öldürdüm bile. Hadi bakayım. Sen ne yapıyorsun orada? Aga. Lan saldırma, tamam tamam, dur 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 dur, bir tane daha vurayım. Ölmüyor la bu. Aa, öldü. Oo, örümcük var Muhammed Selim. Oo. Ağzıma yüzüme saldırıyor. Öldürecekler beni. Ah, onu da öldürdüm. İp çıktı bak, al. Sen seversin ipleri. Aa, güneş doğuyor. Daha fazla. Aa, o ne lan? Zombi yok, inek var. Olur mu? Aa, yanıyorlar Muhammed Selim. Vurur muyuz? Aa, vallahi vurdum lan. Ta oradan vurdum hem de ha. Sen niye bana vuruyorsun? Arkadaşlar burası da portal. Ya kapıyı açık bırakma bak, sonra zombi falan giriyor eve ya. Her yere de meşale bırakmış. Bizim maden ne oldu Muhammed Selim? Maden duruyor mu hala? Kırdın mı? Niye kırdın madenimizi? Patlattın değil mi madeni? Oğlum ne kadar yaramaz adamsın sen ya. Arkadaşlar bu arada serverda beraber oynuyoruz bazen. Server kurduk. Muhammed Selim ve Discord'dakilerle birlikte oynuyoruz. Siz de eğer server'a gelmek isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Discord'un linkini açıklamaya bırakacağım. Eğer link çalışmazsa yorumlarda isteyin, tekrardan atarım arkadaşlar. Minecraft oynayacağız ama sen ne yapıyorsun oğlum yukarıda içeride? Gelsene. He? Dışarıda kimse yok. Senle ben varız sadece. Aa lan benim kazmam yok. Aa varmış, kazmam da varmış. Bir tane var. Niye senin kazman yok mu? Ne yapacağız o zaman, seninle yaratıcı moda geçelim. Kule mule bir şey yapalım mı? Bak şey yapalım Muhammed Selim seninle. İki tane kule yapalım. Birbirimizi okla vurmaya çalışalım. Olur mu? Tamam, hemen kendimizi arkadaşlar şuradan yaratıcı moda alıyoruz. Dur lan vurma. O ne yaramaz adamsın. Al öldür hadi bakayım. Tamam dur seni de alayım. Aa, taş tuğlayla yapacağım. Tamam dur. Aa, yosunlu taş tuğlayla yapayım, daha şekil olsun.
Arkadaşlar Muhammed Selim'le birlikte kule yapacağız. Ne?
Kalbim oda geçerken bunlar biraz bunlar kırılmıyor.
Tamam. Arkadaşlar kulede birbirimizi vurmaya çalışacağız. Okla. Yalnız kulemiz yak. Oha Muhammed Selim sen kale yapıyorsun bildiğin. <laughs> Kuleden birbirimizi vurmaya çalışacağız, tamam mı? Çok acayip. Arkadaşlar kulemi inşa ediyorum. Muhammed Selim'i oklayacağım birazdan buradan. Şimdi şuraya, şuraya ve şuraya şey yapalım. Sonra şuraya yapayım. Şuraya yapayım ve şuraya yapayım. Şuraya, şuraya, şuraya ve şuraya. Tamam. Muhammed Selim, benim kulem hazır. Buraya bayrak var mı bakayım? Bir tane de bayrak dik. Hah, filama. Tamam dur. Filama koyacağım dur. Nasıl? Şurayı şöyle koyayım. Tamam. Kendi kulesinden düşen genç. Evet. Bak gördün mü? Ah dur. Çirkin oldu. Şu tarafa doğru baksın. Heh. Tamam. Muhammed Selim'e doğru baksın. Tamam. Bir de Muhammed Selim ok alalım. Tamam mı? Başka dandik oklardan yok değil mi? Heh, sonra bulaşmasın. Oğlum sen ne yapıyorsun? Oha, Muhammed Selim kale yapıyor arkadaşlar. <laughs> Lan kule yapacağız. Kule, okçu kulesi sadece. Dur şuraya merdiven koyayım. Heh. Arkadaşlar burası da böyle. Tamam. Muhammed Selim'le birlikte ok mücadelesi başlayacak. Şimdi ikimizi de normal şey alıyorum, tamam mı? Hayır, kulene geç. Aşağıda değil. Kuleden kuleye atış yapacağız. <laughs> Allah kafama denk geldi. Lan benim canım az, niye? <laughs> Muhammed Selim'i aşağı düşürdüm. Et yemek var mı? Yok mu tüy? Hayır hayır, o da yok. İyi de sen kuleden aşağı düştün, ne saçma. Lan. Bayrağı ok işliyor mu? Aa, işlemiyor. Hadi ama gel artık. Lan. Niye öyle hainlik yerlere gidiyorsun? Hadi gel. Kaleye de öyle mi çıkıyorsun? <laughs> Öldürdüm.
<laughs> Muhammed Selim vuruyorum arkadaşlar. Bak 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 bak. Lan kalbim çok az. Kalbim kalmadı. Allah. Vurdun mu? Hadi çık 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 çık.
Altın elma yok ya.
<laughs> Kule savaşı. Hop vurdum. Ya ölsene artık. Ya çamurun arkasına saklandı. <laughs> Vurdum yine. Kaçma. Aa vuramadım. Lan denk geldi. Abo. Ah çok uzağa gitti. Lan gitme, niye eve gidiyorsun? Aa kaçtı, saymam. Ben de et yerim o zaman. Oğlum niye camın arkasına saklanıyorsun? Aa sadece tek delik mi açtın oradan? Tamam onu öldürürüz, dur. Lan yanına düştüm ben onun. Lan ölüyordum ha. Selim çok sert yere düştü diyor. Öldün mü? Aa. O Muhammed Selim şey var. Enderman var. Bak. Yanıma geliyor. Lan. Ha yine kaçtı. Senin kulende. Lan sen benim kuleye mi geldin? Aha lan vurulmuyor bu. Nasıl vuracağız bunu? Lan bayrağımı düşürdü. <laughs> Lan bayrağımı niye düşürüyorsun sen? Dur bak. Bak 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 bak. Hop. Jomoloko. Arkadaş la nereye gittin sen? <laughs> Lan. Allah! La oğlum aşağıda Enderman bana tıslıyor. Aşağıda. Bir tane daha vurayım mı gençler? Lan oha Allah be öldüm. <laughs> La Enderman yanıma gelmiş. Aa öldü mü lan? Gel lan buraya.
Öldürdük. Senin kulene bakayım bir. Senin kulende giriş yeri yok mu? Aa, arkadaşlar nasıl olmuş kulem? Güzel olmuş değil mi Muhammed Selim kulem? Öyle kulemi aydınlatayım. Kule ışıklandırması. Sen benim bayrağımı niye attın ya? Lan aşağı düşürdü beni ya. Ne? Evet arkadaşlar. Ana bu ne lan? Bamya. <laughs> Bamya zombi. Evet arkadaşlar, Muhammed Selim'le birlikte kale savaşlarını bitirdik. Muhammed Selim oğlum yani onlarla birlikte kule savaşını, onun yaptığı kule buydu. Benim yaptığım kule buydu. Kulelere puan verirseniz sevinirim. Bu arada Minecraft'la ilgili daha fazla içerik gelmesini istiyorsanız yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.